Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir fene meydan okuyacağız. Bugün arkadaşlar fendeki mantıksız şeyleri inceleyeceğiz. Yani mantıksız değil de diyelim ki teori olan şeyleri dinleyip fene meydan okuyacağız arkadaşlar bugün sizlerle beraber. Hadi o zaman videomuza geçelim. Hop. Geldik arkadaşlar. İlk konumuz şu. İlk öncelikle arkadaşlar fen bilimleri bize demiş ki, bakın görmüş olduğunuz üzere ne yazıyor burada? Arkadaşlar size ters geliyor şu anda. Bir de birazcık karanlık burası. Yazıyor ki gezegenlerin güneşe olan uzaklığı milyon kilometre. Şu anda gözüküyor bakın. Ee, çok iyi gözükmese de. Merkür elli sekiz, Venüs yüz sekiz, Dünya yüz elli. Sen nereden biliyorsun abim bunları? Abim sen milyon kilometreyi yürüye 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 gittin mi? Veya uzay roketi bile olsa o oradaki bak mesela Plüton ne diyor? beş bin sekiz yüz doksan dört. Sen orayı bir uzay roketi bile olsa geçemez arkadaşlar yani orayı. Sen oraya geçene kadar oho yani milyon kilometre diyorsun. beş bin sekiz yüz doksan dört kilometre olsa iki üç günde arabayla da gidersin zaten sen oraya. Zaten arkadaşlar ikinci şey de şu. Sen güneşin yanına bile yaklaşamazsın. Sen bir de güneşin güneşe e, olan uzaklığı demişsin. Sen nereden bil- sen daha güneşin yanına gidemezsin. Güneşin e, yani güneşten sen sekiz kilometre ne desem artık yüz kilometre uzağına gitsen güneş seni oradan bile yakar. Çünkü güneş o kadar bir şey, o kadar sıcaklığı var ki arkadaşlar. Yani dünyanın şu anda teori de olsa yüz elli milyon kilometre uzaktaysa dünya. Yani bir düşün, sen gitmişsin güneşin yanına gitmişsin. Oradan erimeden beş bin sekiz yüz doksan dört milyon kilometre gitmişsin yani. Bu arkadaşlar tabii ki de bir teori diye düşünüyoruz. Ve de ikinci şey de şu. Dünyanın katmanları. Abim bak bu dünya. Gel.
Bu dünya. Gelmişsin sen buraya. Şöyle al sana dünya. Ne bu? Al sana dünya değil mi abi? Al sana dünya. Sen gelmişsin. Bu dünyanın, bu dünya var ya bu dünya. Bu dünyayı demişsin ki bu dünyanın içinde bu var, bu var, bu var, bu var. Gelmişsin bu neymiş? Yer kabuğu. Yer kabuğu. Bu neymiş? Manto. Bu neymiş? İç çekirdek. Bu neymiş? Dış çekirdek. Sen ne yaptın abi? Dünyanın içine girdiğinde mantonun içinde böyle hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Gelmiş bunu yapan bilim insanları. Gelmiş önce böyle yer kabuğundan, yer kabuğunun içinde ona hiçbir şey olmadan toprağın içinden mantoya kadar gitmiş. Ondan sonra mantoda o kadar sıcak olmasına rağmen yanmamış. Gene gitmiş gitmiş gitmiş. Oradan da bir şey olmamış. Mantonun içinden gitmiş gitmiş gitmiş. Dış çekirdeğe gitmiş. Oradan da gene e, bir şey olmamış ona. Sonra gitmiş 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 gelmiş iç çekirdeğe gelmiş. Abim ne alaka? Sen nereden biliyorsun bunu? Sen nereden biliyorsun? Kafadan sallama şeylerden. Sen bize ne yalan atıyorsun yani? Sen nereden biliyorsun? Dünyanın içine mi girdin sen? Sen dünyanın içine mi girdin? Hmm, sen bu dünyanın içine mi girdin şimdi? Neymiş? Okyanus. Okyanu, okyanusun içinden mi kazdın da girdin? Yer kabuğu yani kocaman bir şey. Sen geldin orayı kazdın mı da girdin? Neymiş? Okyanustan. Okyanustan dünyanın içine girmeye çalışırsak daha kısaymış. Dağlardan tam dağlar en yüksek noktadır. Ama okyanusu nereden biliyorsun? Belki dünyanın bazı yerleri var. Oraya göktaşı düşmüş diyelim, kocaman bir tane. Ondan sonra oranın içi böyle okyanuslardan daha da derine açılmış. Nereden biliyorsun sen? Neymiş? Okyanuslardan yer kabuğunu, yer kabuğunu bitirmeye çalışırsak yer kabuğunu daha hızlı bitiririz. Tamam mı? Dağ, dağ şeyine bir şey demiyorum. O teori, o teori değil. Ama okyanus teori. Abi. Şimdi ikinci konumuza geçmek için yine Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ikinci konumuz da şu. Arkadaşlar şimdi maddeler katı, sıvı, gazdır değil mi? Katı, sıvı, gaz. Burası tamam. Buna zaten herkes inanıyor. Ben de inanıyorum. Tamam. Katılar ne derler? Küçük hmm, akışkan değillerdir. Ama küçük tanecikli olanlar varsa akışkanlardır. Abicim küçük tanecikli diyorsun. Bir tane tanecik şu kadarcık bir kum düşün, tamam mı? O kum mu eline al. Sadece bir tane bak. Bir tanecik. Onu al. Bak. Sen böyle böyle yapın. Ee, onun bir şekli var mı? Var. Peki ya sen onu bir kabın içine koydun mu o kabın şeklini alıyor mu? Hayır. Onlardan bir sürü olduğu için o öyle oluyor. Sen diyelim ki kocaman bir tır düşün. Kocaman bir tır. O tırın arkadaşlar düşündük o tırı, tamam mı? Şimdi o tırın içinde arkadaşlar tam ee, konteynerin içinde arkadaşlar diyelim ki bir sürü kalemlik var. Şimdi orada diyelim kalemliklerin arasında bir delik olsa. Sen gelsen diyelim ki hmm, nasıl desem kocaman bir robotun olduğunu düşün. Şöyle bir apartman boyunda. Gelsen o konteyneri de e, konteyneri şeffaf olarak düşün. Konteyneri gelip böyle çevirsem böyle çevirsem ne olur? Kalemlikler akışkanmış gibi hemen sağa sola gider değil mi? O zaman kum saatinin içindeki kumlar da aynı öyleymiş gibi bir sürü oldukları için tanecikleri tanecikleri akışkan olmasalar da bir sürü olduğu için bir tanesini çevirdik mi onu akışkanmış gibi gözüküyor. Yani küçük tanecikli olsa bile katılar asla ama asla akışkan değildir. Buradan da bunu anladık arkadaşlar. Şimdi üçüncü konumuza geçiyoruz. Arkadaşlar üçüncü konu neymiş? Neymiş arkadaşlar? Dünyamız milyarlarca yıl önceden oluşmuş olabilirmiş. Oluşmuş olabilirmiş. Bir de ondan sonra arkadaşlarınız diyelim ki bunu duydu. Geliyorlar hemen, biliyor musun dünyamız şu kadar şu kadar milyon yaşındaymış. Ondan sonra başka bir bilim insanı da duysa bilim insanı da aynı şey oluyor. Dünyamız işte bilmem yüz milyon yıl yaşındaymış. bir milyar yıl yaşındaymış. Kaçsa kaç işte. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Sen yüz milyar yıl boyunca yaşadın mı?
yüz milyar yıl boyunca yaşadın mı da sen gördün? Veya dinozorlar milyonlarca yıl önce yaşamış. Sen milyonlarca yıl yaşadın mı da dinozorları gördün? Tamam, e, dinozorlar var. Buna tamam. Peki dinozorların bir e, dünyaya bir meteor çarpması sonucuyla öldüğünü nereden biliyorsun? Sen böyle geçmiş ge, e, zaman makinesi falan yaptığında dinozorlarla tanıştın. Sonra dinozorlara bir göktaşı çarptı da sen de gelip onu öğrenip buraya mı aktardın? Nereden biliyorsun? Belki göktaşı çarpmadı. Belki diyelim ki dinozorlara bir şey oldu. Diyelim ki insanlara virüs bulaşırsa onlara da bulaştı diyelim. Bir mikrop bulaştı onlara. Ondan sonra tüm kadın olanları öldü. Ondan sonra kadınlar sonuçta ne yapıyor? Yavru yapıyor. Ondan sonra o kadın olanlardan sadece bir tane kaldı. O kadının da e, diyelim ki bir, e, daha hiç ka- erkek kalmadı dinozor olarak da. Onların sevgilisi olmadığı için doğuramadı. Kaldı. O da ondan sonra büyüdü, büyüdü, büyüdü. Yaşlanınca o da öldü. Diyelim ki belki de öyle bitti. Onun şeyi. Dinozorlar. Yani teori olabilir. Teori olabilir de değil. Direkten teori zaten. Teori abi. Teori. Şimdi bu dünya değil mi arkadaşlar? Sen gelmişsin. Dünya iki yüz milyon yıl yaşında. Nereden biliyorsun abi? Bazıları da gel, gelir der ki dünya iki bin yirmi dört yaşında. Neden? Biz iki bin yirmi dört senesindeyiz. Ne alaka abi? Yani iki bin yirmi dördüncü yıldayız. Bir de milattan önce var. Milattan önce. Bilir misiniz onu? Hani milattan önce. Yani. Böyle şimdi o şeylere iki bin yirmi dörde mi iki bin yirmi dörde bakmayalım. Bir sonraki konumuza geçelim. Arkadaşlar bu şeyde dördüncü şeyimiz. Bu şeyde bir yılın şu kadar şu kadar şu kadar gündür. Bir yılın sen üç yüz altmış beş gün altı saat olduğunu nereden biliyorsun? Sen her saniyesinde ayakta durup kaç saat, kaç dakika, kaç gün olduğunu mu hesapladın? O zaman üç yüz altmış beş gün boyunca hiç yatmadan kalkmadan durabildiysen e sen o zaman direkt rekorlar kitabına girmeye çalış, daha iyi.
Arkadaşlar yani sen üç yüz altmış beş gün boyunca üç yüz altmış beş günde kaç altı saat var, kaç yirmi dört saat var? Sen bunları hesaplayabilir misin? Sen hiç uyumadan bunları hesaplayabilir misin? Hayır, diyelim ki uyudun diyelim. E, uyuduysan sen kaç saat geçtin, kaç zaman geçtin nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Anladın mı? İşte arkadaşlar, o yüzden fen bu kadar da mantıklı bir şey değil. Teorisi çok. Yani çoğu bilim insanı da olabilir diyor. Bazıları da şöyle deyip teori atıyor. Yani arkadaşlar sen bir yılın üç yüz altmış beş gün altı saat olduğuna neden inanıyorsun? Nereden biliyorsun üç yüz altmış beş gün altı saat olduğunu? Neden? Okulda söylediler. Öğretmen anlattı. Öğretmeni kim anlattı? Öğretmeni kim anlattı? Ha? Kim anlattı öğretmeni? Öğretmeni onun öğretmeni anlattı. Peki ya o zaman ilk öğretmeni kim anlattı? İlk öğretmeni kim anlattı? Kim bilir kim? Bilim insanları anlattı. Bilim insanlarına kim anlattı? Bilim insanları da teori attı. Bilim insanları anlatmadı. Bilim insanları teori attı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bilim insanları da işte teori atarak böyle kendi isimlerini öne çıkarmaya çalıştı. Arkadaşlar işte bugünlük bu kadar. Eğer bu seri beğenilirse belki ileride, yani ileride demeyelim de yakın bir zamanda sosyal bilgilere meydan okuruz. Ya da sosyal bilgilere değil de siz yorumları söyleyin abi. Diyelim ki e, çoğunluk ne isterse ona bağlı. Diyelim ki matematik isterseniz matematik okuruz. Ama Türkçe'ye bir şey <laughs> diyemem belki. Türkçe çünkü yani Türkçe Türkçe'de bir şey yok çünkü. Türkçe'de teori olma şeyi yok. Türkçe'de çünkü şu, e, sürekli okuduğunu anlama mesela. İşte virgül nereye konulur? Nokta. Yani matematik olabilir. Tamam. Ee, ondan sonra sosyal olabilir. Feni zaten yaptık. Ee, başka bir ders kalmadı tabii ki.
Ama belki o seriler yapıldıktan sonra, meydan okuyorum serileri bittikten sonra belki meydan okudu okuyorum serisinden sonra başka bir seri çıkartabiliriz derslerle alakalı arkadaşlar. Ama şunu söyleyelim. Bu eşittir fen bilimleri. Burası da çöp arkadaşlar. Bakın gösterdiğim yer. Şurası arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere böyle bir yer. Şimdi bu dünyayı oraya atıyorum. Bu eşittir fen bilimleri. Burası da eşittir çöp. Çünkü fen bilimleri gerçekten öyle bir şey arkadaşlar. Fen bilimleri öyle bir şeydir. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve de videomuza like atmayı unutmayın. Hemen arkadaşlar bakın. Şöyle videodan çıkacaksınız. Videodan çıkmayın. Lütfen. Bakın videodan çıkacaksınız. Hemen bir videoyu durdurun. Şöyle. Şöyle üstüne tıklayın videonun. Ondan sonra da hemen şöyle bir, eğer yan izliyorsanız hemen şöyle ekranı üste kaydırın. Zaten yan izlemiyorsanız hemen şöyle şu tuşa dokunup şuradaki like tuşu var ya, oraya dokunun. Bakın şurada şurada. Aşağıda bak, şurada bir yerde olması lazım. Oradaki like tuşuna basıp şuradaki abone ol tuşuna basabilir misiniz? Birazcık daha aşağıda ama ben burayı gösterebiliyorum. Daha fazla aşağı inemiyorum arkadaşlar. Oradaki abone ol tuşuna da basıp bildirimleri açarsanız. Bir de eğer başka bir e, meydan okuyorum serisini çekmemi istiyorsanız da şuradan birazcık daha aşağı inmemiz lazım. Orada zaten bir e, ben yorumları kapalı yapmayacağım. Yorumlar açık olacak. E, oradan da lütfen yorumlarınızı atabilirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.